Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizden gelen bir asal sayı sorusunu çözeceğiz. A, B, C birer asal sayı. A eşittir B küp eksi C küp ise A artı B artı C nedir? Şimdi B küp eksi C küp açılım olarak B eksi C çarpı B kare artı B C artı C karedir. Şimdi A asal sayıysa ve iki sayının çarpımıysa, yani bu birinci sayımız, bu ikinci sayımız, bunların çarpımıysa çarpanlardan birinin bir olması lazım. Çünkü asal sayı neydi? Kendisi ve birden başka bir sayıya bölünmeyen pozitif sayılardı ve ikiden başlıyordu. Dolayısıyla şu ifade bir olamayacağına göre, çünkü B ve C asal sayı kareleri ve çarpımlarının toplamı verilmiş. Bunun bir olma ihtimali yok. Şurası birdir o zaman. Peki bu bir ise farkı bir olan asal sayılar kimlerdir? üç ve iki. B üç, C iki. Peki o zaman A'yı bulalım. A neydi? B küp eksi C küptü. üçün küpü eksi ikinin küpü yirmi yedi eksi sekizden A'yı da on dokuz bulmuş olduk. Şimdi A, B, C'nin toplamı A on dokuz, B üç, C de iki idi. Toplarsak cevabımız yirmi dört olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.